Ekin T V, on iki Ocak iki bin dokuz.
Yani kan, Müslümanların dökülen kanı yetmedi mi Müslümanlara? Irak'ta dökülen kanlar, Afganistan'da dökülen kanlar, Filistin'de dökülen kanlar yetmedi mi? Müslümanlar artık birleşsin. Türk İslam Birliği'ni oluşturalım. Türk devletleri de esir konumda. Mesela Doğu Türkistan'da Çinliler müthiş zulmediyor da bizim kardeşlerimize. Onlar e, Müslüman, dindar, halis Türk tertemiz kardeşlerimiz bizim. Mazlum insanlar. Oradaki genç kızlar, çocuklar perişan durumdalar. Yani kimsenin bundan haberi yok. Doğu Türkistan'da neler olduğundan kimsenin haberi var mı?
Bugün baskıcı yönetimler tarafından idare edilen çeşitli İslam ülkelerinde zulüm tüm şiddetiyle devam etmektedir. Akan kanın durması için Türk İslam Birliği'nin kurulmasından başka çözüm yoktur. Dünyadaki her türlü zulmün durması için Türk İslam Birliği'nin en kısa zamanda kurulması şarttır. Artık daha fazla Müslüman kanı akmaması, İslam ülkelerindeki fakirliğin ve yokluğun son bulması, Türk İslam coğrafyasındaki kargaşa, anarşi ve terörün tam anlamıyla ortadan kalkması, huzurlu, güvenli, müreffeh ve aydınlık bir medeniyet inşa edilmesi için Türk İslam Birliği'nin kurulması şarttır. Şeytandan Allah'a sığınırım. İnkar edenler birbirlerinin velileridir. Eğer siz bunu yapmazsanız, birbirinize yardım etmez ve dost olmazsanız, yeryüzünde bir fitne ve büyük bir bozgunculuk, fesat olur. Türk İslam dünyasının bir olması vakti gelmiştir. Hemen hiç beklemeden Türk İslam Birliği.